Dairemiz 2+1 bu şekilde. Hemen size tanıtayım. Banyomuz ve lavabomuz. Ebeveyn lavabo banyo. İşte ortak ebeveyn odası. Geniş, ferah. Cephemiz bu şekilde. Binalarımız yapılıyor ve son rötuşlar, dış görünüşler falan. Dış görünüş şekilde gözükecek. Gördüğünüz üzere. Ebeveyn odasından çıkıp hemen yatak odasına, çocuk odasına geçiyoruz. Çocuk odamız da bu şekilde. Aynı şekilde boydan boya camımız var. Cephesi de aynı şekilde karşı tarafı görüyor. Sitenin içerisindeyim size. Bu şekilde geniş ve ferah. Futbol sahası kadar olması da rahat. Hemen buradan mutfak ve salonumuza geçiyoruz. Mutfağımız bu şekilde boydan boya tezgah. Geniş ve ferah. Rahat rahat yemek yapabileceğiniz dolaplarınız olacak. Son rötuşlarımız yapılıyor. Dolaba takılacak. Salonumuz bu şekilde geniş ve ferah. Boydan boya 1.70, 1.80 metre, 2 metre yakın camımız çok geniş. Cephesi bu şekilde.